Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Krebi sevmeyen yoktur herhalde. Çocuklarımızın beslenmelerine koyabiliriz. Hafta sonu kahvaltılarına yapabiliriz. Hem çocuklarımız çok sever hem büyükler çok sever. Ben de o yüzden bugün sizlerle her zaman yaptığım bir krep tarifimi paylaşmak istedim. Çikolatalı krep yapacağız bugün. Önce malzemelerimi söylemek istiyorum sizlere. Benim burada bir adet yumurtam var. Hemen böyle çırpma kabımın içerisine aldım. Bir su bardağı unum var. Yarım su bardağından biraz fazla sütüm var. Bir yemek kaşığı burada şekerim var. Yarım paket kabartma tozum var. Yarım paket vanilyalı şekerim var. Şimdi önce yumurtamın içerisine sütümü ekliyorum. Hemen şöyle bir yumurtamla sütümü güzelce çırpacağım. Şekerimi de ilave ediyorum. Vanilya şekerimi de ekliyorum. Ne kadar güzel geldi vanilya şekerinin kokusu. Şimdi artık azar azar burada bir su bardağı unum vardı. Bardak ölçüm yine 200 milim. Her zaman söylüyorum bir de bu tarz ölçülerinizi yaparken sıvı bardakla sıvılarınızı kullandığınız ölçü bardağınızda, mesela ununuzu kullandığınız bardağınızın ölçüsü aynı olsun. Yani söylemek istediğim şu arkadaşlar, bakın iki bardak da aynı. Hani birini başka bir su bardağıyla birini başka bir su bardağıyla eklemeyin lütfen. Çünkü bazı tariflerde sorun yaşayabilirsiniz. Unumun topaklanmasını istemediğim için hem de kıvamını kontrol etmek için unumu yavaş yavaş ekliyorum. Evet, bir su bardağı unumun hepsini ekledim. Evet, bu kıvam benim için yeterli. Şöyle bakın, siz de görüyorsunuz kıvamını.
Şimdi artık en son kabartma tozumu da ilave ediyorum. Krep tavamı ocağın üzerine aldım. İçerisine de şöyle 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim ve şöyle bir peçete yardımıyla sıvı yağ güzelce her yerine tavamı yediriyorum. Benim bu küçük kepçem arkadaşlar. Sos kepçesi diyeyim daha doğrusu. Su kepçeyle şöyle sadece birer kepçe. Eğer büyük kepçe kullanacaksanız tabii ki yarım kepçe de yeterli olacaktır. Şimdi artık şu şekilde göz göze oldular. Şöyle hafif kenarından kaldırarak altına da baktım. Bir tarafları pişti. Şimdi hemen diğer tarafını çeviriyorum. Evet, artık diğer tarafları da pişti. Şöyle bakın. Artık kreplerimi alıyorum. Hemen yine bir yemek kaşığı sıvı yağımı ekleyeceğim tavaya. Peçeteyle sileceğim ve tekrar krep hamurundan tavama ekleyeceğim. Şimdi bütün kreplerimi pişirdim. Şöyle kreplerimin iç tarafına istediğiniz miktarda çikolata sürebilirsiniz. Şöyle çikolata sürüyorum. Ve diğer krebimi de üzerine kapatacağım. Şu şekilde bakın. Çok pratik. Çocuklarınızın okul için, beslenmeleri için yapıp çantalarına koyabilirsiniz. Hafta sonu kahvaltıları için çok güzel bir alternatif. Bu şekilde de bir sunum yaptım. Belki üzerine de çikolata sürmek isteriz diye. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar ilk defa izlediyseniz eğer bana destek olmak için kanalımı takip alabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere.